Buyur hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'al hazne idâ şi'te sehla. Şimdi dünkü dersten şey kalmıştı. İnna enşe'nâhunne inşaen. Bu ayet-i kerimeyi okumuştuk. Bu ayet-i kerimeyi getirmesinin nedeni şuydu. Yani inşa lügatte, yani sözlükte şey anlamda kullanılır demişti. İcat, yani bir şey var etme, meydana getirme. Delil olarak da bu ayet-i kerimeyi zikretmişti. Sözlük anlamındaki delili için. Yani bak burada da inna enşe'nâhunne inşaen, biz onları icat ettik. Yani yarattık. Evcednâhunne icaden. Şimdi bu ayet-i kerimeyi İbn-i Hişam şey ediyor. İrab ediyor. Yani terkibini yapıyor. Diyor inna, inne ve ismuha. Yani inne fiile benzetilen harflerden birisidir. Na onun ismidir. Vel aslu inne na. Aslı inne ve na. Yani inne fiile benzetilen harf, na da zamirdir, onun ismidir. Fehuzifetin nunu saniyetu. İkinci nun hasf edilmiş tahfifen, tahfif için. İkinci nun hasf edilince birinci nun nada devam edilmiş, yani idgam yapılmış, onun için inne olmuş. Enşe'nahünne fi'lun madin ve failun ve mef'ulun. Yani bu kelimede hem fiili mazi var, o enşe'edir. Hem fail var, enşe'na, ona zamirdir, faildir. Hem mef'ul var, o da hünne, nasb zamiridir, o da mef'uldür. Vel cümletu fi mevdi'i raf'in, tabi enşe'nahünne cümlesi mahalle marfu'tur. Ala enneha haberu inne. İnne haber olmak üzere. Biliyorsunuz hurufu, yani fiile benzetilen harfler isimlerini nasip, haberlerini rafa ederler. Bu da cümle olduğu için mahalle marfu'dur. İnşaen masdarun muekkidun. İnna enşe'nahunne inşaen mef'ulu mutlaktır ve muekkidedir. Biliyorsun mef'ul mutlak müekkide var, adedi var, nev'i var. Burada mef'ul mutlak müekkidedir. Yani sadece fiilin anlamını pekiştirir. Ve damiru fi enşe'nahunne. Enşe'nahunne'deki zamir kâle Katade. Katade demiş raci'un ilel huril in. Hurilere raci'tir. El mezkurati kablu. Sayfanın başında zikredilen Hurilere racatir. Biliyorsun bu Vakıa suresidir. Ve hurun in ke emsali lu'lu'il meknun cezaan bima kanu ya'melun devam ediyor. Ondan sonra sayfanın ortalarında inna enşe'nahunne inşaen. Katade'ye göre bu hünne zamiri o sayfanın başında zikredilen hurilere racihtir. Ve fihi bu'dun. Ama Katade'nin bu dediğinde uzaklık vardır diyor İbn Hişam. Niye? لِأَنَّ تِلْكَ قِصَّةٌ قَدْ اِنْقَدَتْ cümleten. Çünkü o olay tamamen bitmiştir. Dedik ya ta sayfanın başında bu inna enşe'nahunne ise sayfanın son kısımlarına doğru. Onun için oraya raci olması uzaktır diyor. Peki o zaman neye racihtir? İkinci bir şey söylüyor, bir görüş söylüyor. Ve kâle Ebu Ubeyde aidun ala gayri mezkurin. Evet diyor. Hurilere racihtir ama o zikir edilen hurilere değil, onlar uzaktır. Makamdan anlaşılan hurilere racihtir. Zira biz biliyoruz ki zamiri gaibin merci, yani zamiri gaibin raci olduğu şey ya lafzen geçmiş olması gerekir, ya manen geçecek, ya hükmen geçecek, ya da makamdan bilinecek. Mesela Zeydün huve, Zeyd'e racihtir. Ve i'dilu huve, i'dilu'da anlaşılan adile racihtir. Yani manen geçmiştir. Zamir işlerinde huvallahu ahad, o gelen cümleye racihtir. Bir de makamdan anlaşılan, mesela diyoruz ki inna enzelnahu fi leyletil kadir. Biz Kur'an'ı indirdik. Kella izâ belagatit tarakiye. Ölümden bahsedilir. Biz biliyoruz ki oradaki tarakattaki zamiri gaib ruha raci'tir. Yani can boğaza geldiğinde. Burada da diyor gayrimezkur olan bir şeye raci'tir. Yani onlar da nedir? O gayrimezkur olan hurilerdir. Şimdi makamdan o anlaşılır. Benzeri mislu hatta tevaret bil hicab. Bak burada da zamir, tevaretteki zamir, yani ta ki tevaret gizlendiler, bil hicab yani perdelenerek gizlendiler. Gizlendi. Bunu neye söylüyor? Diyor şemse raciyetir. Orada şems zikredilmemiş ama şemse raciyetir. Ya da makamdan anlaşılan atlara raciyetir. Zira bu ayet-i kerimede, bu surede hayillerden bahsedilir, atlardan bahsedilir. Onun için o mezkur olmayanlar ya o hayırden anlaşılan hayle raciyetir, makamdan anlaşılan, ya da makamdan anlaşılan şemse raciyetir. Yani akşama kadar, güneş batıncaya kadar. Yani sonuçta burada da damirin merci'i mezkur değildir. Makamdan anlaşılan bir şeye racidir. Ebu Ubeyde'ye göre enşenahünne'deki zamir de makamdan anlaşılan hurilere racidir.
Şimdi İbn-i Hişam bunu tercih ediyor. Peki diyor vellezî hassene zâlike. Bunu güzelleştiren, yani zamirin orada mezkur olmayan hurilere raci olmasını güzelleştiren delaletu kavlihi subhanehu ve teala. Bu gelecek ayetin delalet etmesidir. Yani o şeye, o hurilere delalet etmesi. Hangi ayet? Ve furuşin marfu'a. Biliyorsun hemen inna enşenahunne inşaden önce ve furuşin marfu'a inna enşenahunne inşaen geliyor. Diyor buradaki bu furuşin marfu'a orada hurilere delalet eder. Alel ma'nel murad tabi eğer bunu kast edilen manaya göre mana etsek. Yani lafzdan anlaşılan furuş nedir? Yataklardır. Marfuat nedir? Yani değerli, yüksek, konforlu yataklar. Normalden yataklarla huriler yani ezvaç, zevçler, eşler birbirlerine uygun olduğu için yani furuştan bahsedildiğinde ha burada huriler geçmiştir gibi yani o şekilde bu biz hurileri anlıyoruz. Bu bitti. Vakile denilmiş aidun alel furuşi. Yani bir kile de demiş aslında inna enşenahünne'deki zamir furuşun kendilerine racidir. O zaman furuş nedir? Yani biz o yatakları mı icat ettik? Hayır diyor. Ve ennel murade el ezvacu. Furuştaki gaye zevcelerdir. Yani hurilerdir. Peki o zaman merfuatın anlamı ne? Yani o huriler tabi mecazdır. Yani zikrül hal, zikrül mahal ve iradetül hal. Çünkü yataklarda şeyler olur. Yani huriler olur. Yani zevceler olur. Dolayısıyla biz mahalli zikretmişiz ama ondan hali kastetmiş. Yani oraya girenleri kastetmiş. Yani hurileri kastetmişiz. Peki o zaman merfuatın anlamı ne? O zaman ve hunne merfuatun alel araiki. O zaman manası şudur. Yani o bayanlar, o huriler sandalyeler üzerinde, koltuklar üzerinde, yüksek yerlerde dururlar. Bunu bu manaya delalet eden başka benzeri bir ayet var mı? Var diyor. Bir delili hum ve ezvacuhum fi zilalin alel araiki müttekiun. Onlar ve koca şeyleri, eşleri yani hurileri fi zilalin gölge altında alel araiki koltuklarda müttekiun yaslanmışlar. Ha demek ki orada marfuatın anlamı o zaman nedir? Yani o koltuklar üzerinde yüksek bir yerde duruyorlar. Ya manası budur. Yani eğer biz furuşten ezvac alsak ev merfuatun bil fadli vel cemali ala nisai dünyaya da yani onlar yücedir, yüksektir anlamı ne? Yani kendi güzellikleriyle dünyadaki kadınlardan, bayanlardan daha üstünler anlamı alınmış olabilir. Ayet-i kerime bunu bitirdik. Şimdi normal yeni bir konuya giriyoruz ve başlıyoruz. Anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Devam ediyoruz. Problem yok.
Problem yok hocam.
Babul i'rab. Şimdi i'raba geçtik. Sümme kultu babun. Yani hâzâ babun. Babun kelimesini mahzuf bir müptedaya haber yapıyoruz. Bu bir babtır. Bu bitti. El-i'rabu, i'rab eserun zahirun ev mukadderun. Zahir ya da mukadder bir eserdir. Yani ma'mulda bir izdir. Ya zahirdir, açıktır ya da takdiridir. Yecibuhul amilu, amil onu getirir, çeker. Fi ahiril ismil mütemekkini vel fi'lil muzari'i. Mu'rab ismin sonuna onu getirir. Amil, yani amil ona onu şey eder, onu gerçekleştirir. Bir de fiili muzari'in sonunda. Yani burada ismi mu'rab dedi. Şimdi mebni isimler zaten mebnidir. Onlarda i'rab yoktur. Fiili mudara'ta mu'rab demedi. Zaten diğer fiiller mebnidir biliyorsunuz. Yani fiili mazi mebnidir. Fiili emir mebnidir. Mu'rab olan fiili mudara'tır. Bir de fiili muzari'in de bazı kısımları mebnidir. Mesela nuni tekidin bitiştiği fiili muzari mebnidir. Yani fasıl yoksa aralarında. Ya da cem-i müennes olan fiili muzari, mesela yansurne gibi, tansurne gibi onlar mebnidir. Onlar geleceği için artık çok fazla buraya yani özellikle metinde detaya girmemiştir. Fiili muzari'nin sonunda. Yani fiili muzari'nin bir kısmı mu'rab olduğunu buradan anlıyoruz. Nerelerde mu'rabtır, nerelerde mebnidir onlar zaten ileride gelecek. Lil i'rabi ma'nayan. İrabın iki manası vardır. Onlara bedel, lugaviyyün ve sınaiyyün. Sözlük anlamı var, bir de terimsel anlamı var. Yani istilahi dediğimiz. Burada sınai demiş, o da istilahi anlamdadır. Fe ma'nahul lugavi, i'rabın sözlük manası el ibanetu. İbanettir. Yani izhar manasındadır. Ortaya çıkarma, beyan etme. Öyle mi kullanılıyor mu bu manada i'rab? Evet dedi. Yukalu a'raber raculu amma fi nefsihi. Adam içindekini dışa vurdu. Yani izhar etti. Ortaya çıkarttı. Ne zaman böyle denilir? İzâ ebâne anhu. Yani içindekini açık bir şekilde söylediğinde a'raber raculu amma fi nefsihi denilir. Ve fil hadis, bak hadiste de i'rab yine izhar anlamında kullanılmıştır. Ne demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? El bikru tüste'meru ve iznuha sumatuha. Bikir yani hiç evlenmemiş olan kadın, kız evlendirildiğinde Onunla danışılır. Tüstemeru yani onunla istişare edilir, danışılır. Ve iznuha, onun izni de sumatuha, sükut etmesidir. Yani karşı gelmese, ben bunu istemem, evlenmek istemiyorum demese, o zaman onun velisi, onun babası, onun dedesini anlayacak. Demek ki gönlü vardır anlayacaktır. Çünkü o zamanlar öyleydi. Yani kızlar utangaçtı. Utangaçlıklarından dolayı öyle evet demiyorlardı ama sükut etti mi demek ki gönlü var diyorlardı. Vel eyyimu tu'ribu an nefsiha. Eyyim yani bir sefer evlenmiş olan dul dediğimiz kadın ise içindekini izhar edecek, dışa vuracak. Yani açık söyleyecek. Ya evet diyecek ya hayır diyecek. Bak tu'ribu nedir orada anlamı? Ey tübeyyinu ridaha bi sarihin nutqi. Yani rızasını açık bir şekilde ortaya koyacak, söyleyecek. Yani buradaki istişad ne? Bak tu'ribu tuzhiru anlamda kullanılmıştır. Tübeyyinu anlamda kullanılmıştır. Zaten biz de dedik i'rabın sözlük anlamı, lügat anlamı izhardır, ibanedir. Yani dışa vurmaktır, açığa çıkartmaktır. Ve ma'nahul istilahi, i'rabın istilahi manası, yani terimsel manası ma zekertu, metinde zikrettiğim. Hani demişti ya, eferun zahirun ev mukadderun yecibuhul amilu fi ahiril ismil mütemekkini vel fi'lil mudari'i. Amilin fiili mudari'in sonunda ya da ismi mu'rabin sonunda getirdiği açık ya da takdiri bir izdir, bir eserdir. İslahi manası o. Misal asar-ı zahireti, zahir olan eserlere örnek, yani eser dediğimiz amilin o ma'mul üzerinde bıraktığı izdir. Mesela Zeydün o dudur. Zeyden o dedir. Zeydin o didir. Eğer mukadder ise feten zaten orada yine zaman mukadderdir. Nasb haletinde nasbe mukadderdir. Cer haletinde cerre mukadderdir. Dedik misal asar-ı zahire, zahir eserlere örnek ad-dammetu vel fethatu vel kesratu fi kavlike ca'e Zeydun ve ra'eytu Zeyden ve merartu bi Zeydin. Bu misallarda olan damme, fethe ve kesredir. Zahiri eserler bunlardır. Yani Zeydün'de dudur, Zeydende dedir, fethedir. Zeydinde de didir, yani kesredir. Öyle midir? Bunlar zahiri eserler mi? Dedi ela yura enneha atharun zahiretun. Görülmüyor mu? Bunlar açık eserlerdir. Fi ahiri Zeydin, Zeyd'in sonunda celebetha el avamilü dahiletu aleyhi.
Zeyd'e dahil olan amiller bu eserleri celb etmiştir. Çekmiştir yani getirmiştir. O celebet ha ha'daki zamir asara gider. Aleyhi ha'daki zamir de Zeyd'e gider. Ve hiye bu avamiller nedir? Amiller cae. Birinci misalda cae'dir. Ve ra'a ikinci misalda ra'eytu'da ra'adır. Vel ba'u merartu bi Zeyd'inde de ba'dır. Ve misalul atharil mukaddereti. Mukadder olan eserlere örnek ma ta'takiduhu menviyen fi ahiri nahvil feta. Fetanın benzerinin sonunda takdir ettiğin yani mukadder olduğunu düşündüğün i'raptır. Mukadder olduğunu düşündüğün i'raptır. Min kavlike yani o feta ki senin sözünden ca'el feta diyorsun. Mesela orada neyi itikad ediyorsun? Neyi düşünüyorsun? Zammenin mukadder olduğu. Bu nereden anlıyoruz? Çünkü faildir. İ'rapları zahir olanlarda bakıyoruz ki faillerde zamme vardır. Öyleyse burada da zamme mukadderdir. Ve ra'eytül fetada fetha mukadderdir. Niye nereden anlıyoruz? Çünkü ra'eytu'dan sonra ismi zahir geldiğinde yani i'rabi takdiri olmayan bir isim geldiğinde bakıyoruz ki fetha var üzerinde. Öyleyse fethada da fetha mukadderdir. Ve martu bil feta biz yine mesela bil fetanın yerinde bir zeydin olsaydı cerra olacaktı. Öyleyse bil fetada da cerrenin mukadder olduğunu, takdiri olduğunu anlıyoruz. Bak fe inneke sen tukaddiru takdir ediyorsun. Fi ahirihi fetanın benzerinin sonunda o nahvül feta gidiyor oradaki zamir. Fil misal evvel. Birinci misalda yani ca'el fetada dammeten. Neyi takdir ediyorsun? Dammeyi. Dammeten tukaddirul mef'ulidir. Tukaddiru dammeten. Ve fi thani ikincide fethaten. Ra'eytul fetada da fethayı takdir ediyorsun. Ve fi thalithi kesreten. Üçüncüde de kesreyi takdir ediyorsun. Ve tilkel harakatul mukadderetu i'rabın. Bu takdiri olan harekeler yani orada mukadderdir dediğimiz, düşündüğümüz harekeler onlar i'rabtır. İ'rabın tilkenin haberidir. Biliyorsunuz tilke ismu işarettir. Ti var ya ti. O lam ve kaf ismu işaretlerde bazen zalike kullanıyoruz ya. Burada da ti ile lam ve kafi getirmişiz. El harekatı onun sıfatıdır. El mukadderetu da harekatın sıfatıdır. İ'rabın ise tilkenin haberidir. Zira tilke aynı zamanda müptedadır demiştik. İşte o mukadder olan harekeler i'rabtır. Kema ennel harekati zahirete fi ahri Zeydin i'rabın. Zeyd'in sonunda zahir olan harekeler de i'rab olduğu gibi. Yani Zeyd'in sonundaki harekeler de i'rab olduğu gibi. Yani şimdi biz Zeyd'in sonundaki i'rabı zaten gördüğümüz için buralarda da o i'rabın mukadder olduğunu anlıyoruz. Yani nahiv alimleri bu şekilde takdiri olan i'raba ulaşmışlar. Yani onu i'rabı zahir olan kelimelere kıyaslayarak bu sonuca varmışlar.
Bak burada da kema ennel harekati dedi. Enne ismini nasb eder. Harekati elif ta ile cem olduğu için nasbesi zaten kesreyledir. Ez-zahirete harekatın sıfatıdır. Onun nasbesi zaten fethayledir. Onun artık kesreyle okunmasının bir anlamı yok. Onun için o zahirete gelmiştir. İ'rabın ennenin haberidir. Ve herece bi kavli yecibuhul amilu. Hani dedi ki amil onu celb eder, onu çeker, onu ister. Fiil ismi mu'rabın sonunda ve fiil mudarın sonunda. O yecibul amilu da olan süzümle çıktı. Ne çıktı? Nahu dammeti fi'n nuni fi kavli teala femenutiye kitabehu. Şimdi verş kıraatinde, fi kıraati verş diyor zaten. Verş kıraatinde femenutiye okuyor. Yani utiye'deki hemzenin zammesini nuna veriyor. Ona nakil ediyor. Dolayısıyla nun zammeyi kabul etmiş. Ama onu oraya getiren amil değildir. Amil de gelmemiştir. Sadece hemzenin harekesi nakliyle oluşmuş. Bi nakli hareketi hemzeti utiye ila ma kablaha ve iskatil hemzeti. Yani hemzeyi düşürmek ve hemzenin harekesini kendisinden önce olan nuna nakletmekle. Oradaki mesele nun zammeli olmuştur. Bi nakli hareketi hemzeti utiye ila ma kablaha, utiyenin hemzesinin harekesini makabline naklederek, yani nuna ve iskatil hemzeti ve hemzeyi düşürmek. Yani okuduğumuz zaman femenutiye, hemze artık yok ve zammesi nuna verilmiştir. Şimdi burada zamme var gelmiş ama amil onu getirmediği için buna i'rab denilmez. Dolayısıyla yecibul amilu dediğimiz zaman bu i'rabın tarifi altından çıkar. Yani bu i'rab değildir. Dedik nehu dammeti vel fethati fidali kadefleha. Yine ala kıraatihi aydan. Yine verşin kıraatine göre. Bir nakli nakil ile. Yani biz yine efleha, yani eflehedeki hemzenin harekesini dala nakletmişiz. Kadefleha demişiz. Dolayısıyla buradaki fethe yine amil onu celb etmediği için, onu çekmediği için, onu getirmediği için yine i'rab değildir. Yani yecibul amilü dedik. İ'rab ne olacak? Amil onu celb edecek. Amil onu getirecek. Vel kesreti fidali elhamdülillah. Mesela elhamdülillah'deki bazen bazı kıraatlerde elhamdülillahi okuyorlar. Yani dali lama tabi ediyorlar. Lamın kesresine. Fi kıraati men etbe'ad dale ellame. Dali lama tabi edenlerin kıraatine göre buradaki dal kesre olmuştur. Kesreyi kabul etmiş ama amil onu celbetmediği için yine i'rab değildir. Bak fe inne hadihil harekat. Bu harekeler ve in kanet atharen zahireten fi ahiril kelimeti, ne kadar kelimenin sonunda açık eserler olsalar da lakinneha lem tecibha avamilu dehalet aleyha. Onların üzerine dahil olan amiller onları istememiş, onları getirmemiş.
Öyleyse feleyset i'raben, bu asarlar i'rab değildir. İşte yecibuhu bunları i'rabın tarifin altından çıkarıyor. Yani amillerle olmadığını zaten biliyoruz. Çünkü mesela elhamdudaki amil iptidadır. O da raf'a eder. Başka lafzı amil yok. Mesela femen utiye. Men zaten mebnidir. Amile gelmediği zaten bellidir orada zaman gelmediği. Kadefla aynı şekilde. Kad harftir. Zaten i'rab bunun üzerine dahil olmaz ki. Amile gelmediği ortadadır. Bu bitti.
Son 5 dakika hocam.
5 dakika mı?
Evet.
5. 5 azdır ya. Tamam bakalım inşallah. Fe in kulte dersen yok. Ve kavli fi ahiril kelimeti. Bir de yecibuhul amilu fi ahiril kelimeti dedim. Amil onu celb eder, kelimenin sonuna çeker. Bu beyanu li mahalli i'rabin kelimeti. Kelimedeki i'rabın yerini açıklıyor. Yani kelimenin içinde i'rab nerededir? Kelimenin sonundadır. Ve leyse bi ihtiraz. Yani bu kayıt kaydı ihtirazi değildir. Niçin? İz leyse lena âthârun teclibuhel avamilu fi gayri âhiril kelimeti feyuhtereze anha. Bizim elimizde kelimenin sonun dışında amillerin getirmediği bazı eserler yok ki yani bu fi ahir kelimetiyle onlardan ihtiraz edilsin. Yani bu ne zaman ihtiraz olurdu? Eğer kelimenin sonunda değil, mesela ortasında amilin getirdiği bazı eserler olsaydı ve i'rab olmasaydı diyecekti ki fi ahir kelimeti onları çıkartıyor. Zaten öyle şey yok ki. Yani kelimenin sonunda olmayıp amilin getirdiği ve i'rab olmayan eserler yok ki bunda onlardan ihtiraz edilsin. Dolayısıyla bu sadece kaydi beyanidir. Yani kelimedeki i'rabın yerini açıklıyor, ihtirazi değildir. Bu bitti. Fe in kulte, buna ihtiraz olarak dersen bela vecede zalike fi imrun ve bölüm. Sen diyorsun ki yani kelimenin sonunda olmayıp amilin getirdiği eserler yok diyorsun. Ama İbrun ve İbrümünde var. Kelimenin sonunda değil ve amil getirmiştir. Bakıyoruz raf amiliyle raf'a gelmiş. Ve kelimenin sonunda değil. Mesela İmrun'daki rada, İbrümündeki nunda. Nasb amiliyle nasbe gelmiş, cer amiliyle cer'a gelmiştir. Öyleyse sonunda olmayıp ve amillerin getirdiği bazı eserler var. Dolayısıyla fi ahir kelimeti onlardan ihtiraz olmalıydı. Sen niye yok diyorsun? Fe in kulte dersen bela vecede zâlike fimrun ve ibnümün. Bu İmrun ve ibnümde var. Nasıl var? Ela yura ennehuma izâ dehhale aleyhima rafi'u dumma ahiruhuma. Bunların başında raf amili geldiğinde sonları rafi olur. Hem ve ma kable ahirima. Sonları zaten i'rabtır. Bir de sondan önceki harf de rafi olur. Mesela cani ibnümün diyoruz. Nümün. Fetekul hâzâ mru'un bakın. Ve ibnümün. Hem sonu marfu olmuş. Orada problemi yok zaten o şeydir.
Sonu zaten i'raptır ama sondan önceki harf de raf'a olmuştur bak. İmru, ibnu aynı şekilde nun. Ve izâ dekhala aleyhime nasibu fetahahuma. Nasip onlara dahil olduğu zaman hem sonunu fetha eder hem sonundan bir önceki harfi. Ve izâ dekhala aleyhimel hafidu cer yapan amil geldiğinde başlarına dahil olduğunda keserehuma hem sonunu hem de sondan bir önceki harfini kesre yapar. Fetekulu bak merartu bimri'in ve ibnimin. Mesela merartu ra'eytum ra'en ve ibnemen orada nasip dahil olmuştur. Hem sonu mensup olmuş hem sondan önceki harf. Merartu bimri'in ve ibniminde car yani bay cara dahil olmuştur. Hem sonu cerreli olmuş hem de sondan önceki harf. Bu ve sadece biz bu şeyleri, bu misaller biz uydurmuyoruz diyor. Allahu Teala in imru'un heleke. Bakın burada imru'un mahzuf olan bir fiilin failidir. Sonu da raf'alidir. Sondan önceki rade raf'alidir. Ma kane ebuki imra'e sev'in. Bu imra'en kanen haberidir. Ebuka onun ismidir. Raf'asi vavladır. Kaf muzafuleydir. İmra'en kanen haberidir. Sonu da fethalidir. Sondan önceki harf de rada. Likulli imri'in minhum yevmeidin şe'nun yughnihi. Likulli imri'in. İmri'in küllinin muzafuleysidir. Sonu da cerrelidir. Kesrelidir. Sondan önceki harf olan ra da kesrelidir. Dolayısıyla yani amillerle gelip sonda olmayan bazı eserler vardır. Desen, sen böyle bir şey desen, kultu. Ben diyeceğim ki